Selamlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aldığım bir işlemi paylaşacağım. Öncelikle bu benim ilk videom, o yüzden biraz heyecanlıyım. Bazı tökezlemeler olabilir, onu söyleyeyim. İlerleyen zamanlarda düzeltiriz, alışırız yavaş yavaş. Onun dışında bugün şunu söyleyeyim, unutacaktım az kalsın. Burada yaptığım hiçbir şey veya söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hani kendi işlemlerim, size göstermek istiyorum sadece. Hani kendi işleminizi kendiniz alın, kendi analizinizi kendiniz yapın, kendi paranızı kendiniz kazanın anlayacağınız. Ne bileyim, hiç kimsenin şunu şunu yapın dediğine güvenmeyin yani. Bana da güvenmeyin açıkçası. Onun dışında yavaştan ilerleyelim ya. Arkadaşlar öncelikle ben makro trade'liyorum. Makro ne diyecek olursanız, örneğin bizim bir saatimiz var. Son 10 dakikasıyla bir sonraki saatin ilk 10 dakikası arasındaki çerçeveyi biz makro diyoruz. Hani Türkçe kaynak olarak Draco'nun bu videosuna bakabilirsiniz. Bence çok iyi bir video. Hani makroları olabildiğince basitleştirerek anlatmış. Onun dışında şunları silelim. Yavaştan geçelim. Arkadaşlar öncelikle şu çizimleri bir kaldırmak istiyorum. Gördüğünüz üzere burada bizim daily'de ve FVG'miz var. Fiyatımız bugün o daily FVG'ye doğru çekiliyor. Daha fazla söyleyecek bir şey yok açıkçası ya günlükte. 4 saatliğe düştüğümüz zaman gördüğünüz üzere 4 saatlikte bulunan likiditelerimiz var. 4 saatlikte bir FVG'miz var. Fiyatımız ayrıca buraya da çekiliyor. 4 saatlikte <laughs> söylenecek çok bir şey yok. Ancak şunu söyleyebiliriz. Bugün başladığından beri fiyatımız düşüş eğiliminde. Hani buraya çekildi aslında fiyatımız. Bunun dışında bir saatliğe düşelim. Bir saatlikte FVG'ye çekilme var saat 7'de. Ardından fiyatımız zaten söylediğimiz gibi buraya doğru çekiliyor. Şu çizimleri tekrar bir açalım. Bu arada 15 dakikalığa düştüğümüzde daha belli olur ancak bir önceki günden kalan Asya lobumuz da var. Fiyatımız orayı da temizledi. 15 dakikalığa yavaştan bir düşelim. Şunu silsek mi? Yok ya, kalsın. Şimdi arkadaşlar ama şunları silebiliriz. Bunlar çok önemli değil. Şunu da silelim. Hatta şunu da silsek daha iyi olur. Arkadaşlar dediğim gibi son 50 dakikayla bir sonraki saatin ilk 10 dakikası demiştik. Ancak bir dakikalığa düştüğümüzde ekstra bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz üzere burada bizim 15 dakikalık bir likiditemiz vardı. Fiyatımız saat 9.30 açılışıyla buradaki likiditeyi temizledi. Açıkçası benim ilk amacım bu likidite temizlendikten sonra bir önceki günden kalan likiditelere kadar işlemi tutmaktı. Ama hani fiyatımız ona uygun bir setup vermediği için girmemeyi tercih ettim.
Onun dışında 15 dakikalıkta zaten bu long'u da yorumlayacağız. Şimdilik neden short almadığımdan biraz bahsedeyim. 15 dakikalıkta aldı. Tamam, güzel. Ondan sonra 5 dakikalığa düştüğümüz zaman burada gördüğünüz üzere 5 dakikalıkta bir fair value gap'imiz var. Hani fiyatı yukarıya taşıyabilecek bir şey aslında bu. O yüzden bu 5 dakikalık FVG'ye dikkat ediyoruz. Şimdi fiyatımız geldi. Buradaki likiditeler alındı. Ondan sonra market structure shift geldi. Ancak market structure shift'i alırken fiyatımız 5 dakikalık FVG'yi de tapledi. Açıkçası benim burada girmeme sebebim hani daha konfirmasyon almamış olmam açıkçası. Hani bu işleme güvenmediğim için girmedim. Ki setup da vermedi, o da ayrı bir şey. Hani size şöyle gösterebilirim. Şurayı key level olarak işaretleyelim. Key level. Fiyatımız geldi. Burada bir likidite aldı. Ardından market structure shift geldi. Hani genel olarak ben 2022 mentorship'teki işlem alıyorum. Buradaki FVG'den girip, bir saniye, şunu bir çekeyim. Buradaki FVG'den girip short açardım mesela. Ancak burada şöyle bir şey var. Fiyatımız geldi. Likiditeyi aldı. Aşağıya düştü. Şu ana kadar her şey çok güzel. Ancak burada şöyle bir şey var. Biraz önce gösterdiğim gibi burada 5 dakikalık bir FVG vardı. Buradan yükselme ihtimali vardı. Bu sebepten dolayı böyle durumlarda ben tekrar buradaki FVG çekilmesini bekliyorum. Ancak burada giriş yapmıyorum. Burada ekstra olarak bir Market Structure Shift dışında Break of Structure yapısını da görmek istiyorum. Ekstra konfirmasyon olarak. Burada bir FVG oluşursa buradan işleme girip nereye giderse oraya kadar tutuyorum. Hani benim için daha rahat tutuyor. İşlemlerime daha fazla güvenmemi sağlıyor. Siz de backtest atarak falan test edebilirsiniz. Hani burada 5 dakikalıkta adam akıllı bir break of structure yapısı verilmedi. Hani benim içimi rahatlatacak kadar konfirme olmadı işlem. Onun dışında burada 15 dakikalığa tekrar çıkmak istiyorum. Gördüğünüz üzere fiyatımız bir önceki günden kalan likiditeleri temizledi. Ardından yukarıda açıklıklarımız var, likiditelerimiz var. 5 dakikalığa geldiğimiz zaman tekrardan gördüğünüz üzere burada FVG'lerimiz var. İki tane. Bunları birleştirerek çizmek istiyorum. Hani diyebilirsiniz ki burada da 5 dakikalık FVG vardı. Neden burada break of structure yapısı görmek isterken burada direkt işleme girdin? Bunun şöyle bir sebebi var. Burada 15 dakikalık bir likidite alındı. Hani Ne bileyim, fiyatı aşağıya taşıyabilecek bir likidite ancak baktığımız zaman çok düşük bir zaman diliminde olan bir likidite. Ancak buraya baktığım zaman fiyatımız bir önceki günden kalan Asya low'u ekstra olarak günlük FVG'yi tapledi ve öyle yükselişe geçti. Hani bu benim içim daha fazla rahat tutan bir işlem. Ancak burada da örnek veriyorum 15 dakikalık, 1 saatlik gibi bir likidite almış olsaydı ben yine burada break of structure yapısını görmek isterdim. En kötü ihtimalle şu küçük FVG'den entry'lerdim. Ancak dediğim gibi hani benim içim rahatlatacak kadar likidite aldı fiyat. Hani işleme güvenmemi sağlayacak kadar. Ardından burada bir market structure shift yapısı oluştu. Burada bir fair value gap'imizi bıraktı. Çok güzel. Biz burada işlemimizi entry'ledik. Burada body'ye kadar stop attım. Aslında bir tık daha aşağıya attım spread olduğu için ancak hani burada size böyle göstermek istiyorum. Onun dışında hedeflerimizden biraz bahsedeyim. Nereye hedefledim? Şurayı yeşil yapalım. Ya da yeşil olmasın ya. Farklı bir renk olsun. Sarı belli olmuyor. Ya turuncu, aynen turuncu çok güzel. Turuncu olsun. Diğerini de şuraya attım. Bir saniye. Heh, şura. Çok güzel. Tamam. Beyler, gördüğünüz üzere burada işlemi bir saniye. Dur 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 dur. Şuranın body'sini atmıştım. Kusura bakmayın. Aklım karıştı. Aynen buranın body'sini atmıştım. Beyler, gördüğünüz üzere tapledi. Market Structure Shift, FVG güzel bir yapı. Burada entry'ledik. Stopumu nasıl kaydırdığımdan bahsedeyim. Şunu siyah yapalım. 4px yapalım. Tamamdır. Beyler, ilk önce stopum buradaydı. Ardından şunu biraz kaydırmak istiyorum. Burada şurada bir kırılım geldi. Bu kırılım geldikten sonra ben stopumu buraya kadar taşıdım. Ardından tekrar buradaki FVG'ye bir geri dönüş geldi. Tekrar bir kırılım yaptı. Bu sefer de stopumu buraya kadar taşıdım. Ardından TP1'im tapledi. TP1'de işlem %50'sini kapattım. TP2'de işlem %50'sini kapattım. Burada bir FVG'miz vardı. Bu FVG'de açıkçası biraz oyalandı. Ancak işleme şu yönden güveniyordum. Burada iki tane likiditemiz vardı. Birbirine eşit high, equal high'ımız vardı. Ondan sonra tekrar bir geri dönüş yaşadık. Bu geri dönüşten sonra şöyle bir şey oldu. Tekrar kırılım geldi gördüğünüz üzere. Burada stopumu buraya kadar taşıdım. Ardından bir dakika sonra da zaten işlemimiz geldi. Böyle bir işlemdi. Birinci TP'de kaç R almışız? 1.26 R almışız. İkincisinde 2.7 R almışız. Hani benim beklentimi karşılayacak bir işlemdi. Güzel bir işlemdi. Hani bugünü böyle kapattım açıkçası.
Neyse arkadaşlar, videonun yavaştan sonuna gelelim. Başka da anlatacak çok bir şey kalmadı açıkçası, şu an bir düşünüyorum da. Hani günlükte baktık, 4 saatlikte 1 saatlikte baktık, 15 dakikalıkta baktık. Şu düşüş yönündeki işlemi neden almadığımdan bahsettim. Neyse, yavaştan videonun sonuna gelelim. Öncelikle kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan belirtmek istiyorum çünkü bu ben öğrenirken benim başıma çok fazla geldi. Arkadaşlar kendiniz öğrenin, kendiniz yapın, kendiniz analiz edin. Hani inanın bana, başka bir insana güvenmek yerine kendinize güvenmek daha kolay. Bu hayatın <laughs> her alanında böyle. Onun dışında bu videoyu zaten çok fazla insan izleyeceğini düşünmüyorum. İzlerseniz de yapmamı istediğiniz ve anlatmamı istediğiniz bir şey varsa bana yazabilirsiniz. Hani elimden geldiğince anlatmaya çalışırım bildiğim kadarıyla. Böyle videoydu. Söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Bu galiba benim tarafımdan mimlenecek. Twitter'a falan düşmem umarım. Yatırım tavsiyesi değildir falan. Çünkü hani öyle ya, içimden geldi her neyse. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.